Aşağı. Ha bak gördün mü? Taktım bile onu. Traktörden inmeden takıyorum. Nasıl bir şeyim ben ya? Kaç lan? Evet abi, selamünaleyküm herkese. Bugün yeni video ile beraberiz. Arkadaşlar bugün işte şurada bir bir dört beş dekar falan, dört dekar, belki dört dekar da olmayabilir gerçi, bilmiyorum da. dört dekar civarı sürülecek yer var. Ondan sonra altında da bir o kadar daha çayır bozulacak. Orayı süreceğiz. Onun bir videosunu çekeyim dedim ama şu an bir deneyeceğiz bakalım olacak mı? Olmaya da bir arkaya üçlü sekiz numara pullukları taktım. Bakalım çok tezek çıkarırsa yapmayacağız. Şimdi gidelim bir görelim bakalım nasıl. Ben çiftliğin orasını sürdüm. Güzel oldu. Bakalım burası nasıl. Evet abi geldik. Arkadaşlar burayı geçen sene biz bozmuştuk. Bakın şurada sürülecek. Geçen sene burayı bozduk biz. Buraya buğday ektik. Ondan sonra biçildikten sonra sadece sapı toplamaya geldim. Bir daha da gelmemiştim. Burada da otlar çıkmış bayağı. Bakalım burası da bildiğin çayır olmuş. Bakalım başlayalım abi şuradan. Abi şuradan bir çizi açayım. Sağlı sollu. Bir daha gide gide. Şuradan da bir tane açarız. Bakalım pulluğu ayarlamak lazım gerçi. Ben şimdi sizi kafama alayım. Evet abi, görüş açınız nasıl? Tam bilmiyorum şu an. Şöyle.
İndirelim bakalım. Biraz kısacağız. Bakın arkadaşlar, şöyle indirdiğiniz zaman bütün tabaklar aynı anda yere değsin. Biraz orta kolu kısmak lazım. Bir tık. Bakalım inecek mi? Aşağı yukarı tamam. Şurası zaten biraz çukur, ondan ön tabak değmeyebilir. Akif şekerimizi bağladık. Şöyle traktörü bir ağırdan alalım ilk baş. Geçen sene zaten bizim eski traktör vardı. Burayı zor sürdüm. Bu, bu sene de çok derin sürmeyeceğim çünkü buraya yine arpa buğday ekilecek yani ya arpa ya buğday ekilecek. O yüzden çok derin sürmeyeceğim ama geçen seneye göre daha derin olacak tabii ama iyi yani şu an çok da şey çıkmıyor. Tezekli değil yani şu an. Çizgiye bak amına koyayım. Orta kolu biraz açmak lazım. Ben çok kısmışım galiba. Şimdi çizgiye bir girsek anlaşılacak o da. Çizgiye girmemiz lazım. Tamam, babam da geldi.
Baba orta kolu açsana biraz. Bence güzel oluyor. Çok ot yapmış be. Çok değil baba. Biraz. Tamam. Ot yapmış çok ot.
Bak şöyle. Altını da denersin.
Abi büyük pulluk olsa gitmezmiş çünkü çok ot yapmış, bir de sert toprak. Zaten dediğim gibi geçen sene sürememiştik burayı. Güzel sürememiştik yani, çok üstten üstten çizdik diyebilirim yani. Çünkü bizde çift çeker traktör yoktu. O zaman elli beş beygirlik yüz üçlük Fendt vardı. Videolar, videolar da var onun gerçi. İzleyebilirsiniz. O yüzden bu sene biraz daha derin gidiyoruz. O yüzden zorlanıyor traktör. Abi ikinin şu an üçüyle gidiyorum. İyi gidiyor. dört, dört hızlı gelir. Çünkü güzel şey açamıyoruz. Sırayı güzel yapamıyoruz şu an. Abi.
Abi sıralar düz olmuyor çünkü traktörü tutuyor. O yüzden yapacak bir şey yok. Traktör tuttuğu için düz çizgi çıkaramayız. Traktörün şu an canı gidiyor, canı. Abi bir de buraya kazaya çektik mi burası var ya, mükemmel olur, mükemmel. Abi bir de pulluklar sıraya toprak düşürüyor ya. O yüzden baksanıza mesela şu an şu sırada toprak olmaması lazım traktörün gittiği izde. Toprak var. Pulluklar küçük diye büyük ihtimalle. Evet abi traktörü bayağı tutuyor. Şöyle şu kadar bir derinlik yani. Yine bayağı derin. Bazı yerlerde tabi pulluk daha batıyor. Güzel yani şu an.
Sizin evin önüne araba çekmişler yemek yerken de. Biri çıkarsa ara, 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 arasın diyor. Bizim tarladayız abi. Tabancanın ucu koptu. İyi diyorum abi. Gelecek geldim mahalleye. Annen ne yapıyor?
Beşiktaş bugün bir vlog yapalım. Vlog. Evet. Arkadaşlar şöyle aşağıya geçtim. Yukarısını tamamladım. Abi burası kumsal biraz. Ve çok otlu. Çayır olduğu için zaten senelerden beri çayır, bir şey ekilmemiş. Şöyle biraz traktörün canını alıyor. Baksanıza abi. Kesilmez. Biraz kaldıralım. Abi şöyle yapacak bir şey yok. Bu bu kadar oluyor. Biraz burası zaman alacak yani yapmamız. Adam etmemiz zaman alacak yani. Bak abi. Bitirdim yerleri. Fazla en sonunda video çekemedim. Arkadaşlar toprak biraz sertti bir de. Şimdi hiç sürülmediği için zor oldu. Mazot da bayağı, mazot da bayağı gitti. Yani mazot bakın şu çeyrekteydi. Diğer çeyreğe geldi işte. Yani yarım depo mazot yaktı aşağı yukarı. Yarım depodan biraz daha az. yedi sekiz dekar bir yer. Öyle diyeyim. Bakalım bunun üstüne güzel bir yağmur yağarsa güzel olur. Topaçları biraz daha eritir ama zaten en son aşağıya bu üst taraftaki zaten çok topaç yok. Yani çok şey yoktu ama erimeyecek gibi. Alt tarafta vardı biraz. Oraya da yağmur yağsa güzel olur. Yağmasa da bir şekilde artık yapacağız. Goble çekeriz, bir şey çekeriz. Bir yolunu bulmamız lazım yani. Öyle dediğim gibi arkadaşlar. Şimdi ben bitirdim işte, gidiyorum. Artık kaz ayağı çekeriz oralara. O zaman görüşürüz. Bakın şöyle Kuzey Agro.
Öyle arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Görüşürüz diğer videolarda. Bakalım daha güzel videolar gelir. Şimdi ben dediğim gibi çiftliğin oraya gideceğim. Pulluğu boşandıracağım falan. Arpalar vardı, onları indireceğim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.